Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden size söz verdiğim gibi bugün sağlıklı bir kurabiye tarifini sizlerle paylaşacağım. Bu kurabiye bizim evimizde en çok yapılan kurabiyelerden bir tanesi. Çünkü bunu hem Mert yiyor hem de ben yiyorum gönül rahatlığıyla. Çünkü içinde çok sağlıklı şeyler var. Şimdi hızlıca size yapımını paylaşacağım. Bir tane olgun muz var aslında bu tarifte ama çok büyüktü benim muzum. O yüzden de bir kısmını aldım sadece. Bu kadar bir muz kullanacağım. Onun dışında kuru yemişlerim var. Badem, ceviz ve kaju fıstığı var burada. Bunlar sizin tercihinize kalmış. Evinizde ne varsa onları kullanırsınız. Ben büyük bir bıçak yardımıyla şu şekilde az önce gürültü olmasın diye önceden yaptım. Bu şekilde bunları böyle incelttim diyeyim birazcık. Çünkü un gibi olmasını sevmiyorum. Birazcık kurabiye yerken dişe gelince daha lezzetli oluyor bence. Kuru yemişleri haricinde de kurabiyemizin ana malzemesi olan yulaf ezmemiz var. Yulaf kullanacağız. Tarçın kullanacağız. Tarçın da çok yakışıyor muzla ve kuru yemişlerle birlikte bence. Normalde ben çok olgun, evde olgunlaşmış olan muzları kullanıyorum. Şimdi video çekeceğim. Olgun muz o evde olmayınca birazcık bal eklemek durumunda kalacağım buna. Çünkü muz ne kadar olgunsa o kadar tadı daha tatlı oluyor. Bunun tadına baktım, düşündüğüm kadar tatlı bir muz değilmiş. O yüzden de birazcık bal ekleyeyim dedim. Eğer muzunuz olgunsa kesinlikle hiçbir şekilde bunu tatlandırmaya ihtiyacınız yok. Balı hiç eklemeyin o zaman. Ve de birazcık hem yakışacağı için, aroması da güzel olduğu için hem de birazcık yağda ihtiyacımız olduğu için Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Hindistan cevizi yağını henüz tüketmeye başlamadıysanız bir kavanoz alın, uzun uzun gidiyor. Her şeye çok yakışıyor. Hem daha sağlıklı hem de gerçekten çok güzel bir aroması var. Özellikle bu tip kurabiye, işte kek vesaire gibi şeyleri iyicene güzel bir tat katıyor. Ama yoksa dediğim gibi zeytinyağı da kullanabilirsiniz, tereyağı da kullanabilirsiniz, hiç yağ da kullanmayabilirsiniz. Kıvamına bakacaksınız siz. Şimdi öncelikle ben muzumu şöyle bir çatal yardımıyla ezeceğim. Muzum güzelce ezildi. Şimdi bunu karıştırma kabıma alıyorum. Bir su bardağından biraz daha az yulafımı ekliyorum. Bu ölçü çok miktar çıkartmayacak bize ama dediğim gibi ben bunu taze taze yapıp taze taze tüketilmesinden yanayım. O yüzden de çok da kolay bir şey olduğu için daha çok, daha sık yapıyorum. İstiyorsanız siz daha çok yapabilirsiniz. O zaman ölçüleri iki katına çıkarabilirsiniz. Kuru yemişlerimi koyuyorum.
Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı dolusu Hindistan cevizi yağımı ekledim. Tarçın çok seviyorum. Onsuz bir hayat düşünemiyorum. O yüzden ben bolca tarçın koyuyorum. Az önce söylediğim gibi biraz bal eklemem gerekiyor bu tarife. Muzum çok tatlı olmadığı için. Böyle bir tatlı kaşığı balımı da ekledim. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Her türlü ellerimiz girecek buna çünkü kurabiye yapıyoruz. O yüzden şimdi elimle devam ediyorum. Tepsimi de buraya hazırlayayım ki yaptıkça koyabilirim. Şimdi kurabiyeleri elinizle istediğiniz büyüklükte şekil verebilirsiniz. Ama tabii önce şunun bir birleşmesini bekleyeyim. Kıvamımız tamam. Vallahi ben bu tarifleri yaparken normalde evimde eldiven kullanmıyorum. O yüzden şimdi siz izliyorsunuz diye de kullanmaya kalkışmıyorum. Ellerinizi temiz bir şekilde yıkadıktan sonra siz de bu işlere girişirsiniz. Şimdi bakın kıvamı nasıl oluyor biliyor musunuz? Şöyle hafif ıslak ama kesinlikle kendini tutan bir kıvam. Bunu ben böyle yassı yapıyorum. Böyle köfte kıvamında diyebilirim. Şu şekilde bırakıyorum. Az önce kullandığım ölçülere göre, yani bir su bardağı yulafa göre böyle bu şekilde 8 tane kurabiye çıktı. Eğer biraz daha küçük yaparsanız daha çok adet çıkar. Dediğim gibi adeti, miktarı siz ayarlıyorsunuz. Sadece fikir benden. Şimdi önceden ısıttığım ve 180 dereceye getirdiğim fırına bu kurabiyeleri yolluyorum. Bakalım kaç dakikada pişecek. Normal şartlarda 15-20 dakikada kesinlikle pişiyor güzel güzel. Şimdi fırına gidiyorum. Sağlıklı kurabiyelerimiz 18 dakikada 180 derecede fırında piştiler. Umarım beğenirsiniz bunu. Biz ailece dediğim gibi çok seviyoruz. Çok da sağlıklı. Acayip de güzel bir kokusu var şu an. Ara ara canınız tatlı çektiğinde yiyebilirsiniz. Çocuklarınıza yedirebilirsiniz rahatlıkla. İçindekiler sadece kuru yemiş ve şeker bile yok. Sağlıklı sağlıklı malzemeler. Umarım bu tarif hoşunuza gitmiştir. Denerseniz lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Aşağıdaki zil ikonu göreceksiniz. Eğer ona da tıklarsanız abone olduğunuzda videolarım anında yayınlanır yayınlanmaz anında haberdar olabilirsiniz.
Umarım bu fikir hoşunuza gitmiştir. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.